Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fakirin dedesini ziyaret edeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi fakirle Sakar yukarıda üstünü giyiniyor. Şunları bir çağıralım arkadaşlar. Fakir, Sakar, hadi geç kalacağız. Oo, kıyafetleri giymişiz.
Çık kız.
Oo, tiplere bak.
Fakir Bey diyeceksiniz.
Güzel olmuş, güzel, yakışıklı olmuşsunuz. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu oluruz doktor ailesi. Hadi herkes arabaya, yürüyün yürüyün.
Aa, dur ama dur, ben bir markete gitmem lazım.
Niye ya, ne marketi?
Öyle boş mu gidilir la? Ana.
Ha, o doğru. O zaman ne yapalım? Sen şu parayı al bakayım. Şunları da al.
Ana para la.
Biz arabayla seni alacağız.
Üstü benim değil mi? Üstü benim ama değil mi?
Tamam hadi üstü senin olsun ya. Allah Allah, yine çarptı parayı.
<laughs> Şöyle A101'e gideyim.
Keltoş. Fakirin dedesini hatırlıyor musun?
Vallahi hiç hatırlamıyorum sen.
Hadi in de aşağı, şu garaj kapısını aç hadi.
Açayım.
Allah arkadaşlar, dedesi sanırsam parayı bulmuş fakirin. Telefonda öyle söylüyordu fakire. Dünden beri yerinde duramıyor. Tamam dur geliyorum. Şöyle geri geri hop. Direksiyonu çevirelim. Araba da amma büyük Sakar ya. Çıkarması zor bunu.
Kapattım kapattım.
Tamam. Aha.
Beni de alın yolda giderken.
A101'e gitmiş, şuna bak, ucuz diye oraya gitmiş. <laughs> Gel fakir hadi gel.
<laughs> Ne aldım bak göstereyim mi? Bir tane kola aldım. Bir tane ekmek aldım. Bir tane de pasta aldım.
İyi yapmışsın. Hadi atla atla, geç kalacağız yoksa bak.
Hop hop bindim, tamam gidelim.
Tamam. Şimdi fakir buradan U döneceğim. Sen şu dedenin attığı konuma bak bakalım. Yakındayız falan diyordu.
Ana. Dur dur dur, neredeydi la?
Şöyle hop.
Ana.
Buradan da sol tarafa döneceğiz.
Git bakayım, düz git. Git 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 git.
Tamamdır.
Sağa dön.
Buradan sağa döndüm. Tamamdır.
Git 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 git.
Buradan da sağa dönüyorum.
Sağ mı? Evet sağ doğru doğru.
Tamamdır.
Buradan sola döneceksin.
Buradan da Luna Park'ın önünden sol döndüm.
Aynen git. Düz git düz.
O bankaya geldik.
Bir daha solda Luna Park'ın arkası gözüküyor.
Luna Park'ın arkası mı?
Luna Park.
Asfaltta yol çekmemişler mi?
He.
Hani öyle demişti.
Ana ne bileyim la. Var dedi aslında. Demek ki biz tersten girdik.
Oğlum biz bankaya geldik. Bankaya geldik bankaya.
Bence biz yanlış geldik ya.
Tersten geldik demek ki.
Of fakir ya, yolu şaşırdık. Dur bakayım şöyle bir. Sonunda bulduk yolu fakir ya.
Evet evet sola dön buradan. Luna Park'ın arkası bak dedim ben sana.
Bu yolu yeni yapmışlar galiba.
Sağa dön.
Sakar, bu yolu görmüş müydün daha önce?
Vallahi görmedim de şurada bir ev var.
Güzel yapmışlar güzel.
Aa, harbiden de orada bir tane ev var. Oha, bir sürü ev var. Ne olmuş buralara böyle?
Yok yok git git, o evler değil, en çaprazdaki ev. Git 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 sağa dön.
En fakirim mi?
En zengin ev oğlum, manyak mısın? Benim dedem çok zengin.
Oo, şurada bir tane beyaz var. Bir de karşıda büyük bir tane var. Hangisi acaba?
Git git git, hayır soldaki soldaki ben görüyorum. Sola git sola.
Tamam, gidiyorum.
Tamam. Sol yap tekrardan.
Oo, burada yaşayan insanlar var la. Burası ne ara gelişmiş?
Sol yap.
Çocuk çekil şuradan. Ezmeyeyim seni.
Şuradan sağ yap. Sağ.
Sağ mı sol mu fakir?
Sağ ya.
Ya fakir, şu dedeni bir arasana, gözünü seveyim ya.
Tamam bekle arayayım şu dedemi.
Dışarı çıksın, kapının önüne çıksın.
Aha.
Biz bulamıyoruz adresi.
Aa, tamam.
Ha bir dakika sağ değil ya. Alo dede.
Ha.
Dışarı çıksana dede ya, biz geldik de bulamıyoruz. Ben yanlış gördüm galiba koordinatları.
Yavrum sen mi geldin? Alo, duyuyor musun beni?
Geldim geldim dede, geldim geldim ben geldim. Gel.
Ha tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Aha.
Dışarı çık dışarı.
Ana orada bir amca var.
Aha.
Aa fakir burası burası.
Aa orada la. Burasıymış.
Ya ben biliyordum ya.
<laughs>
Var ya beni yanlış getireceğini biliyordum. Şöyle hop. Hadi inin bakayım aşağıya.
Hop indi.
Sen de in bakalım.
Alo dede ne yapıyorsun la dede?
Şu arabayı park edelim.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Şu elini bir öpeyim la.
Hop.
Getir la.
Ha öp bakalım öp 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 öp.
Arkadaşlar şuraya bakın. Güzel evi varmış ha.
Öptüm.
Ha. Lan şu
Selamünaleyküm dede.
Alo dede.
gözlüğünü çıkart. Oo sen kimsin la? Hemen merhabalar sen de öp bakalım.
Ver öpeyim elini, ver ver ver. Ver bay doktor.
Ana ne güzel ev la bu.
Ha, ben de öpeyim. Ha, tamam. Ne yapacağız abi?
İçeri geçelim mi dede?
Ha içeri geçin içeri içeri gel gel gel.
Ne güzel ev la bu.
Nerede lan bu fakir?
Oo, evin etrafını geziyorum dede.
Fakir. Aa fakir içeri girmiş.
Fakir.
Fakir nereye gittin lan?
Yok yok evin etrafını bir geziyordum. Bir tur attım şöyle. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Fakir.
La geliyorum dede, bağırma ya.
Dede nasılsın? Nasıl gidiyor? Otur bakalım şeyle bir konuşalım seninle.
Allah'a şükür iyiyim vallahi. Güzel bir para kazandım var ya böyle. Kendime ev yaptırdım ya.
Vallahi ben böyle zengin olduğunuzu bilmiyordum. Fakir bize hep fakir diyordu değil mi Sakar?
Hop geldim.
Ha fakirdik.
Dede.
Vallahi iyi parayı bulmuşsun. Fakir dedenin yanına otur.
Ne güzel ev yapmışsın la. Tamam tamam oturacağım. Ne güzel ev yapmışsın la dede.
La kapa lan şu gözlüğünü çıkart lan.
Aa tamam la, pardon pardon pardon.
<laughs> Ben dedim size gözlük takmayın diye.
Şey diyeceğim. Dede hazır böyle güzel bir ev yapmışken sana şey sorayım. Benim paraları sakladığım harita nerede?
Aha.
Lan onun için mi geldin lan buraya? Benim için gelmedin mi?
La yok senin için geldim de yani onu da bir
<laughs>
Hu!
sorayım dedim yani.
Kafana vururum abi tane. Vallahi bak bak.
Aa bak sana pasta aldım. Hop ekmek.
Ha elin boş geldin zannettim vallahi döverim ha.
Kola. Yok ben öğrendim, dedemden öğrendim nasıl yapacağımı. Sen şimdi haritayı söyle bakayım bana.
Yok öyle. Bana git bir ilaçlarımı getir bakalım.
Ana dur la ilaçlarını getireyim.
Fakir ya sen ne anlatıyorsun dedeye? Ne hazinesi, ne anlatıyorsun öyle?
Abi boş yapıyor ya.
Otur aşağıya. Sus sen de otur aşağıya.
Ben ağzını yüzünü kırarım. Dedenin yanına gelmişsin. İyi sohbet yap lan bir.
Nerede pilavlı? Pil şeyleri nerede bunun, ilaçları nerede? Dede ilaçların bulamadım dede ya.
Ana. Dede senin adın neydi ya? Ben adını unuttum senin.
Ha benim ismim mi? La benim ismim neydi la?
Ana deden Alzheimer herhalde fakir.
Sus fakir dede. Bir dakika hatırla dede, hatırla, benim haritam nerede?
La ben haritanın yerini biliyorum. Sen benim ilacımı ver bakalım.
La ilaçların yok, bulamadım ya, söyle.
Ya nasıl bulamadın ya?
Söylemiyorum.
Sakar git şu ilaçlarını bul bakayım dedenin. Yaşlı maçlı adam. Allah korusun başına bir iş falan gelir ya.
Aa üst kat varmış da, kesin üst katta ilaçları.
E dede nasıl gidiyor?
He.
Hayat nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor ya. Fakire iyi bakmışsın ha. Bu keltoş kim?
Bu keltoş da onun en büyük kankisi. Bunlar hep beraber büyüdü dede.
Al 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 dede al.
Sürekli yaramazlık yapıyorlar.
İlaçlarım burada. Al dur.
Ha ver şu an ben şunu içeyim bir şöyle.
Su da vereyim sana dede. Şöyle suyu da bir dakika getireyim.
Ha ver bakalım.
Şöyle nerede? Ah, al bunda da bir bardak su var.
Ver oğlum. Ha.
İç iç dede iç, boğazında kalmasın iç.
Tamam tamam. Ha içtim içtim tamam. Ha fakir senin şu hazine midir nedir vallahi ben. O ya bir sus lan. Çekil yerine otur.
Ana
Tamam sen hazineyi ben ne yaptım biliyorum bak kimse.
Hazine he.
Oğlum git yerine otur bak ağzını burnuna kırırım ha.
Pardon pardon.
<laughs>
Hazine deyince tutamıyorum kendimi dede biliyorsun.
He.
Ne hazinesi bu arkadaşlar?
Sen hazineyi ben vallahi gittim ne yaptım kimse bulmasın diye gittim.
Ne yaptın dede?
Sence ne yapmış olabilirim?
Oğlum reklam mı girecek araya, söylesene şunu dede.
Uzaya gömdüm ben uzaya.
Ne?
Ne yaptın? Ne yaptın dede?
Uzaya gömdüm kimse bulamaz. <laughs>
La dede biz nasıl bulacağız?
Gireceksin uzaya bulacaksın.
Nasıl ya? Bir dakika bir dakika, ben anlamadım şimdi. Dede bu ne anlatıyor sana sabahtan beri?
Bak benim bir
Ya bunun bir hazinesi. Sus lan sen. Bunun bir
Ana.
Sus bir fakir ya.
hazinesi var biliyor musun?
Evet dede, dinliyorum ben seni.
Böyle bu sizden aldığı eşyaları getiriyor bana veriyor gömüyor.
Hii.
Getiriyor bana geliyor gömüyor bu.
Ulan.
Ona kafama vurayım. Nerelere vurayım la?
Anladım. O zaman önemli bir hazine bu.
Nerelere vurayım la kafama?
Ha işte bütün eşyası orada onun.
Dede sen
Bilmiyorum la.
uzaya gönderdin demek.
La dede. Yaptığın işe senin.
Lan kafanı duvarlara vurup vurup durma fakir ya.
La oğlum.
Çözüm ara çabuk şuna. Bizden aldığın malzemeleri geri istiyorum.
Bay doktor sana bir şey diyeceğim. Bay doktor.
Aha.
He dede.
Bu fakir deli mi?
Bu fakir deli değil de bunlar iyice yaramaz oldu dede. Bunları yatılı okula göndereceğim.
Delirttin beni dede, delirttin beni, delirttin beni mi?
İznin var mı? Çek işte. Dede iznin var mı? Bunları yatılı okula yollayayım.
Ha. Ha şu keltoşu yollama da şu fakiri yollayabilin. Delileşmiş iyice.
<laughs> Bence de.
Akıllanır belki.
Belki akıllanır, doğru söylüyor.
Delirttiniz beni de. La yürüyün la, uzaya gidiyoruz, beni sinir etmeyin ha, yürü.
Uzaya nasıl gidiyoruz?
Manyak mısın? Yürü git lan.
La fakir nereye gidiyorsun?
Yok öyle bir şey.
Uzaya gideceğim, ben o uzaya gideceğim bir yerden.
Dede yemek var mı ya?
Nerede lan araba?
Ben bir yemek yiyeyim.
Fakir nereye gidiyorsun? Dur dur. Fakir arabayı bırak.
Ha nereye gidiyorsunuz lan?
İn şu arabadan. Fakir ne yapıyorsun?
Ne lan bu araba? Gideceğim, bulacağım. Uzay istasyonu vardı burada bir yerde. Oraya gideceğim ben.
Uzay istasyonunda ne işimiz var?
Lan nereye gidiyorsun? Lan
Fakir in şu arabadan hemen.
daha yeni geldiniz.
Abi geliyor musun gelmiyor musun? Bana onu söyle.
Tamam geleceğim de ayıp ol deden ama ya.
Ben anlamam, benim hazine ortamı şey yaptı.
Abi daha yeni geldik. Nereye gidiyoruz?
Dede geleceğiz biz hemen az sonra. Yürü kapat şu şeyi kapat.
Ya niye geldin o zaman ya? Durmuyorsunuz etmiyorsunuz.
La duracağım dede, geleceğim. Az bir işim var. La atlayın şu arabaya bak, giderim tek başıma.
Tamam kapat şu kapıyı. Dede biz 5 dakikaya gidip geliyoruz, tamam mı? Sen burada bekle bizi.
Of ya ben bir daha gelme lan fakir.
Aha.
La geleceğim dede ya, öyle deme bana. Ben onun gönlünü alırım.
Fakir.
Yürüyün yürüyün, çok para var ya. La yürü.
Ne paraymış arkadaş. Tamam bin şuraya Sakar, öne geç sen de.
Allah Allah, beni sinir ettiler. Ne taraftaydılar bu uzay istasyonu?
Abi ayıp oldu adam, ayıp oldu.
Görüşürüz dede, Allah'a emanet ol.
Ha siz ikiniz gelin de şu fakiri almayı sevmiyorum onu artık.
He geleceğim dede, seversin sen beni.
Fakir senin yüzünden var ya gittik şey yaptık ya, kovulduk ya, ayıp oldu ya.
Oğlum ayıp oldu lan.
Ya bir şey olmaz diyorum size, getir. Ben onun gönlünü.
Oğlum sonra da bulunduk onu.
Oğlum ben onun gönlünü alırım, bir dur ya, az işim var şurada. Çıkın lan. Heh, neredeydi lan?
Abi nereye gidiyor bu ya? Arabayı her yere çarptı.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Dur dur dur.
Arkadaşlar uzaya gidiyoruz galiba. Biz şu yolu bulup hemen geri geliyoruz.
Şu ana yola bir bağlanayım. Oo, iyi ki arabayı iyi ki yolda bıraktık ha, yoksa buralara çıkmazdı bu araba.
Oha doğruymuş gerçekten.
Gel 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 gel.
Abi biz niye uzaya gidiyoruz? Manyak Mıyız biz ya?
Nereden bileyim ben ya? Gizli bir hazine var diyor. Ben de peşinde sürükleyip duruyor. Ne yapayım?
Abi oksijen tüpümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Ne yapacağız?
Sakar. Ben dedeyle nasıl barışacağım biliyor musun? Hazinenin yarısını ona vereceğim, barışacağız.
Nasıl? Oğlum nereden biliyorsun Barış'ın? Adam zengin zaten.
Yok o dede.
Aynen öyle. Adam kendine ev yaptırmış kocaman fakir.
Ya bir dakika.
Senin evin bile yok.
Bir dakika, bir dakika. Ben parayı seviyor mu?
Hey, Allah.
Ben parayı seviyor mu?
He.
Heh, dedem benim soyumdan değil mi?
Hop.
O benden daha çok seviyor.
Allah.
Bu kadar basit.
Oğlum senin soyundan da adam sana kırıldı, eve gelme diyor.
Yok ben onu gönlünü alırım.
Neyse neyse, kendi aranızda konuşup durmayın. Hadi yürüyün, şu işimizi halledelim. Daha uzaya gideceğiz ya. Bizim uzayda ne işimiz var? Ne güzel ziyarete gitmiştik dedene. Ha?
<laughs> Gideriz gideriz tekrardan. Gel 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 gel.
Merdiven var şurada.
Gel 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 gel.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Oo, bu uzay şeyinin en üstüne çıkmamız lazım binmek için.
Hop.
Çıkalım hadi.
Hop. Allah! Arkadaşlar biz uzaya tırmanıyoruz. Hadi görüşürüz. Bu merdiven hiç bitmeyeceğe benziyor. Çık çık bitmez bu merdiven. Hadi hadi ya, ne bitmez şeyimiz. Şuna bak, ne kadar yükseğe çıktık.
Hop, bir tane daha var. Hop. Aha.
Allah!
La.
Hayır hayır, düşmeyeceğim.
Oğlum burada hazır roketler varmış lan. Ana.
Buradan da böyle. Oha lan, bunlar hazırmış ya.
Ana.
Ana.
Aa, burada da kıyafetleri var. Bak.
Kıyafet mi? Dur bakayım. Aha bana da var. Vallahi vallahi var.
Ben de alayım.
Şunların hepsini giyelim.
Tamam.
Çıkart şunları. Hop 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 hop. Her şeyi taktım.
Tamam, ben de oldum her şeyi.
Hazır mısınız?
Hazırım, ortadakine ben bineceğim.
Ben de buna bineceğim.
Aha.
Tamam.
Sen de ona bin Sakar.
Hadi bakayım, uzaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Bugün macera böyle devam ediyor. Hadi 3'ten geri sayın. Fırlatıcı ayarlıyorum.
3, 2, 1.
1. Çalıştır. Allah, benimki roketlendi fakir.
Aha benimki de roketlendi. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 5, 4,
Arkadaşlar biz gidiyoruz uzaya. Uzayda görüşmek üzere. Yanımıza silah alsaydık keşke fakir. 3, 2, 1. Gidiyoruz. Allah.
kalkıyor.
Hadi yürüyün yürüyün. Allah. Bayağıdır gelmiyorduk uzaya. Şuraya bakın.
Çok eğlenceliydi bu. Hatırladım tekrardan.
Keşke gelmeseydik.
Huhu.
Ya. Tamam, nerede bizim haritamız?
Huhu.
Dur, harita bulmamız lazım.
Hop. Haritayı mı? Aa doğru söylüyorum fakir. Haritayı unuttum la ben.
Dede nereye attın haritayı dede ya? Köy mü var?
Uzay boşluğuna mı attı acaba? Aa köy var burada.
Oy.
Gelin gelin, uzaylı köyleri sorarız.
Aha.
Hop.
Tamam, benim haritayı kesin onlar bulmuştur.
Hoppa. Hop. Arkadaşlar uzayda zıplamak çok eğlenceli. Şuna bakın. Senin bu deden de amma da şeymiş ha, korkakmış. Uzaya niye göndermiş ki hazinenin gerçi yerini? Hop.
Hı? Aha.
Hop. Hop.
Köylüler.
Uzaylı var lan burada.
Hazinem nerede?
Ana tarla bile ekmiş buradaki uzaylı köylüler. Şuranın içinde kim var bir bakalım. Ha merhabalar uzaylılar, nasılsınız? Şunların tipine bak Sakar ya.
Konuşmazlar ki
Konuşamıyorlar bunlar.
Oğlum hazinemi aldınız. Çabuk söyleyin.
Aa, bunlar değişik eşyalar veriyor arkadaşlar. Bunlar da yok. Hop. Fakirin hazinesi nerede olabilir ki acaba?
Burada da değil.
Hop, şuraya da girelim.
Hazinem nerede?
Merhabalar. Aa, burada sandık buldum bir tane. Bunda ne var?
Sandık mı?
Aha, kitap var. Fakir hazine yazıyor. Oha, tek attım kitaba.
Aha. Lan.
Arkadaşlar. Buldum.
Lan.
Buldum fakir. Vallahi buldum.
Ver lan o benim hazinem. Ver.
Gelin gelin gelin. Arkadaşlar. Şuna bakın, buldum vallahi.
Ver lan. O benim ya.
<laughs>
Ya ver onu ya, benim o.
Tamam, vereceğim fakir ya. Al al al. Allah Allah, ne? Aa, uçuyor lan.
Bende de bu arada roketler var ha. Roketler bende.
Uçuyor uçuyor. Tamam, hadi sen roketleri kur. Şimdi dünyaya geri dönüyoruz. Sakar gel, buldum buldum.
Tamam. Gel gel roketleri kurayım şöyle.
Ya burada değil miydi?
Hop şöyle.
Vallahi billahi. Hadi kur bakalım şu roketleri.
Sakar sen bununla uçacaksın.
Arkadaşlar biz şimdi dünyaya tekrardan geri dönüyoruz. Dünyada görüşmek üzere. Gerçekten hazine varmış. Lan bensiz gitmeyin.
Hadi bin, ben de gidiyorum.
Tamam fakir, dünyaya geldik. Hadi bizi götür artık şu hazinenin yerine.
Gel gel gel. Çok uzakta ama çok yolumuz var da.
Çok yolumuz mu var? Nasıl ya, ben gidemem artık bir yere.
Var var gel.
Uzaya gittik o kadar arkadaşlar.
Gel gel. Heh, tamam. Oh be. Bitti bu kadardı burada.
Nasıl bitti bu kadar? Hadi gidelim ya, ne bekletiyorsun bizi hala?
Geldik.
Nasıl geldik? Burası mı?
Aa burada. Hi.
Lan.
Hi. Hi.
Lan.
Oh, hazine hazine hazine.
Madem buradaydı. Madem buradaydı niye uzaya gittik biz?
Korumalar selam. Şöyle şunu kırayım.
Şuna bak. Kardan yapmış.
Dedeme yarısını vereceğim.
Ulan fakir.
Ha. Gel gel hazineye bak gel.
Burası neresi lan?
Alma Sakar alma. Alma bir. Abiş bak hazineye.
Arkadaşlar fakirin hazinesi buymuş. Oy, sen bunları bizden aldın değil mi lan bunları? Yarısı benim bunların. Bunların yarısı benim.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Dedemin yarısı, susun ya. Küserim size bak.
Yo, ben kendi hakkımı alacağım şuradan şunları ver.
Şöyle dedem. Elmas. Ya bunlar benim param. Polise şikayet ederim size.
Yürü git, kendine bir de gizli yer yapmış.
Bırakın tamam.
Korumak için de şöyle golem korumaları çağırmış arkadaşlar, şuna bakın.
Ya çok aldın Sakar ya. Azıcık geri ver.
İki tane aldı.
Biz fakire bir de üzülüyoruz arkadaşlar.
Zaten o zaman abi.
Daha üzülürsem ne olayım sana?
Sen çok aldın. Azıcık geri ver.
Söz çok almadım. Her gün yemek hazırlıyorum size, yürü.
Azıcık ver.
Hepsini aldı. <laughs>
Şuna bak, nereye gizli geçit yapmış ya.
Ya.
Dağın içini delmiş.
Sana kalmadı.
Çık çık çık. Çık vereceğim dedeye, ben aldım yanıma. Gel gel gel, dedenin evi şurada. <laughs> Dedem dedem.
Sakar Sakar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun böyle gizli geçidi varsa bir tane daha vardır ha. Bu bizi kandırıyor.
Bence de biz dedeyiz, kandırırız, gel gel.
Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar çok para çıktı ya.
Dedem.
Bir de gidip şimdi kendini affettirmeye çalışacak beyefendi.
Etmez ki.
Dede en sevdiğin torunun geldi. Tekne en sevdiğin torunun geldi.
Ben olsam ben de etmezdim. Siz olsanız ne yapardınız?
Dedem selam selam.
Fakiri affeder miydiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Bak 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 dede. Şu parayı bir kokla bakayım. Kokla kokla.
Çık lan dışarı.
Oha dede uyandın da bağırıyor mu?
Aha.
Dede ben ya.
Çık çık çık. Çık lan.
Niye? Aa para.
Çık dışarı.
Para para.
İstemiyorum, çık.
Fakir dedem bayağı sinirli gözüküyor. Bence para gösterip durma adama.
Ana. Elmas.
İstemiyorum. Çık lan dışarı.
Aha dede zümrüt zümrüt. He.
Hiçbir şey istemiyorum senden.
Lan?
Çık lan.
Fakir gel benimle gel. Gel fakir gel.
Ben senden sevgi istiyordum.
Ana.
Gel fakir gel.
Çık lan dışarı.
Sonra geliriz dedene. Dedeciğim hadi görüşürüz.
Ben seni seviyorum la dede.
Kendine iyi bak. Yürü la yürü yürü.
Sen beni sevmiyorsun. Git lan.
Yürü fakir yürü.
Dur la dur. Dedemi seviyorum ben.
Ya yürü yarın geliriz.
Sen parayı seviyorsun.
Ol işte fakir ya. Biz sana dedik ya dedene böyle davranmaman gerekiyor.
Dede ben.
Hayır lan git lan.
Gel hadi gel yarın geliriz. Gönlünü alırız artık gel.
Yok ben kapıda yatacağım, dedemi çok seviyorum.
Uf ne gündü ama ya. Arkadaşlar biz şimdi bir eve gidelim biraz dinlenelim. Uzaydan sonra benim midem falan bulandı. İnşallah fakiri de yarın dedesi affeder diyorum. Başka bir şey demiyorum. Sen bir şey diyor musun Sakar?
Lan şunu alın lan.
Gitmiyorum buradan. Beni vursan da gitmem.
Abi silah sıkıyor.
Lan, lan ne oluyor?
Bum bum bum.
Dede sen içeri gir dede. Dede sen içeri gir. Gel gel.
Sakar yürü fakir yürü ya. Fakir yürü dedim bak adamı çıldırtacaksın yürü. Polis falan gelecek hadi gidelim.
Gitmem. Gitmem gitmem. Ben burada yatacağım. Bana ne?
Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ortalık karıştı iyice. Hadi yarın görüşürüz.